İşten parlıyor zaten hocam.
Evet. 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 Çok aç. Evet. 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 Öne kapaklar. Öne. Evet. Kır dizini. Evet. Evet. Uzat elleri. Evet. At sol adımını. Evet. Uza. Evet. Aferin. At sol adımını. At sol adımını. Evet. Evet. Dön şimdi. Dön. Aferin. Evet. Gel bana doğru. Bana doğru. Evet. Çatal. Aferin aslan. Sol el tokat. Sol el. Sol. Evet.
Aferin.
Kalk. Kalk.
Topa doğru lan.
Evet. Çabuk git. Çabuk git. Evet. Evet. Çabuk. Aferin. Git. Aferin. Vur. Uza. Aferin aslanım. Değiş. At sağ adımını. At sağ adımını. Evet. Uza.
Ah.
Aferin aslanım. Çek. Ay. Tut. Evet. Uza buna.
Dey dey.
Evet aferin. At sol adımını büyük. Aferin. Uza. Aferin oğlum. Uza. Evet. Hadi. At büyük adım. Aferin. Bak aynı top. Vur. At büyük adımını. Evet aferin. Kalk. Aferin oğlum. Uza. Aferin seni. Uza. Aferin. Adım. Aferin. Uza. İyi tamam.